Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizin demiryolu ağını örmeye devam ediyoruz. Bunu yaparken demiryollarımızın ihtiyacı olan tüm makine ve ekipmanları milli ve yerli kaynaklarla ülkemizde üretiyoruz. Demiryolu yatırımlarımızla Sakarya'nın bugün yeniden bölgesinde ve ülkemizde önemli bir merkez haline geldiğini görmek bizler için bir gurur vesilesi. Bu yılın son çeyreğinde seri üretimine başlamayı hedeflediğimiz milli elektrikli tren seti, elektrikli ana hat lokomotifi, hibrit lokomotif, dual lokomotif projeleriyle bu yıl prototip imalatına başlanan milli banliyö tren seti projeleriyle TÜRASAŞ Demiryolu reformumuza liderlik ediyor. Bugüne dek otuz sekiz bin dört yüz doksan adet yolcu vagonu bakım, onarım, revizyon ve modernizasyonu gerçekleştiren TÜRASAŞ Sakarya Bölge Müdürlüğü ülkemizi raylı taşıtlar alanında dışarı bağımlı olmaktan kurtarırken milli ekonomiye de önemli katkılar sağlıyor.